Dominik'te şimdi skor üç bir. Kırmızı takım üç, mavi takım bir. Sıradaki yarışmacılar Cemal Can ve Yasin. İkisi de parkurun başındaki yerlerini alıyorlar. Ve bakalım şimdi bu sayı hangisinin olacak? Hazır.
Haydi Yasin.
Dominik'te yeni mücadele başladı.
Haydi Yasin, haydi.
Yasin ve Cemal Can birlikte girdikleri engelden kaydırağa da birlikte girdiler.
Bravo, bravo Yasin, bravo.
Yasin öne geçti. Cemal Can hemen arkasında. Az bir fark var aralarında. İkisi de sürünmeye girdi.
Aman aman aman. Kolum şey oldu. Aa. Orası yine aynı yer. Yine tık etti.
Aynı yer.
Aynı yer. Aynen burası bak. Böyle yaptı, tak etti, ondan sonra tekrar öyle çıkınca geri gel.
Panik yapma, panik yapma.
Hayır yok ama orada hissettim yani, o çıktı orada.
Sakin canım. Biliyorum.
Burada, burada.
O bazen takılır böyle, benim de takılıyor.
Takılıyor zaten.
Aynen. Bende de oluyor.
Kalk. Yine acayip eğilmeli yerler.
Evet, evet, orası birazcık böyle bir hassas yer etmiş olabilir Cemal.
Cemalcan'a sorduk. Kendisi mücadeleye devam etmek istedi. Daha dikkatli bir şekilde devam edecek. Hazır. Kaldığı yerden devam ediyor. Mücadele.
Yasin.
Yasin Cemalcan. Cemalcan Yasin'i sürünmede yakaladı. İkisi de puzzle'da. Önemli engelleri geçiyorlar. Risk alıyorlar. Ama
Yasin sakin.
şimdi Cemalcan bir. Cemalcan iki, Yasin bir. Yasin'in kulesi düştü. Cemalcan üç, Cemalcan dört. Mavi takım iletişim oyununda skoru bire düşürdü. üç iki.
Tak yap.
Yeni mücadele başladı. Yasin öne geçti. Cemalcan hemen arkasında. Şimdi Cemalcan bir. Cemalcan iki, Yasin bir. Yasin'in kulesi düştü. Cemalcan üç, Cemalcan dört. Mavi takım iletişim oyununda skoru bire düşürdü. üç iki.